Merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz serimize. Bu videoda blog modelimizi oluşturacağız. Bir sonraki videoda da artık route işlemlerimize başlayacağız. Şöyle bir düzeleyim ben önce. Bir sonraki videoda da route işlemlerimize başlayacağız. Şimdi model modeli bu kısmı tanımlayacağız. Bu videoda tanımlayacağız ancak route'u bu videoda tanımlamayacağım ben. Çünkü o videolar çok uzamasın. Hızlı bir şekilde tamamlayıp kısa videolarla uzun serimiz olsun, hiç sıkıntı değil. Tamam. Şimdi hemen başlayalım hadi. Ee, öncelikle bir model oluşturmam gerekiyor. Node make node ac make model blog. Blog T S içerisine geldim. Çok güzel. Burada kolonlarımızı tanımlayacağız. Bir bloğun ne olur? Title'ı, content'i, e, resmi, e, yayında mı yayında değil mi bilgisi, bir de sahibinin bilgisi olur. Bunları hemen tanımlayalım arkadaşlar. Public uh, title string, şöyle aşağı doğru bırakacağım. Şu arkadaş boolean olacak. Is publish. Şu arkadaş image bilgisi olacak. Şu arkadaş content bilgisi olacak. Ve bir de author bilgisini tanımlamam gerekiyor. Author, burada bir ilişki kurmam gerekiyor arkadaşlar. Ee, user modeli ilişki kurmamız gerekiyor. Bir post, bir e, postun, bir gönderinin bir tane kullanıcısı oluyor. Yani birebir ilişki var. Dolayısıyla birebir ilişki kurmam gerekiyor. Peki nasıl kurulur birebir ilişki Adonis'te? Author'un yani field'ın type'ı has one, yani hangi ilişki modeli ise burada has one, has many, işte many to many gibi ilişkiler var. Has one'ı type of user olarak tanımlıyorsunuz. Tabi has one'ı bir import edelim. O zaman daha bir anlamlı olacaktır. User modelimizi import edelim. Aynen geldi. Ardından tepesine kolon değil. Çünkü biz ilişkilerde kolon kullanmıyoruz. İlişkilerde hangi ilişki tipindeyse onun dekoratörünü getiriyorum ve bu dekoratör içerisinde de o modelin, bakın o modelin instance'ını döndüreceğim. Ne bilemiyoruz ancak o modeli döndüreceğimizi söylüyoruz. Ardından şu arkadaşlara kolon verilebilir. Tabi içinde şey yok da, şu is primary yok da. Is primary çünkü I D alanına özgü bir olay. Tamam, çok güzel. Şu anda biz modelimizi tanımlamış olduk. Tamamladık, modelimizi bitirdik. Şimdi hadi gelin bunun bir de migration olayını yapalım. Yani veri tabanına gönderilecek olayını yapalım. Make migration blog.
Blogs diye bir migration dosyası geldi. Hemen tanımlamalarımızı yapalım. Author table integer. Niye integer? Çünkü e, kullanıcının I D bilgisini tutacağız. E, author, author kolonunda. E, dolayısıyla integer olarak tutulması mantıklı. Author I D olarak kolon adını bırakıyorum. Sonrasında bu kolonun boş bırakılamayacağını işaretliyorum. Bu kolonun referans referans vermeden önce unsigned olarak işaretliyorum. Unsigned'ın görevi bu e, kolon hiçbir şekilde birden küçük değer alamaz. Yani sıfır ya da eksi bir değer alamaz. Full pozitif değer almak zorunda. Çünkü user'ın I D'si veri tabanında birden başlar. İlk kullanıcının birdir ve sonrasında bir bir artarak sonsuza kadar devam eder. Hiçbir şekilde negatif olmaz ya da sıfır olmaz. Daha sonrasında referans veriyorum. Hangi tablonun hangi kolonuna referans vereceğimi söylüyorum. Users tablosunun I D kolonuna referans veriyorum. Ve ardından da on delete cascade. Yani herhangi bir I D'ye sahip kullanıcı silindiği zaman o kullanıcının tüm postlarını veri tabanından sil diyorum arkadaşlar. Çok güzel. İşlemimiz başarılı. Table nokta string ile diğer kolonları tanımlıyorum. Title maksimum elli karakter alabilir. Ve not nullable, boş bırakılamaz işaretliyorum. Ardından content işaretleyeceğim. Yani content kolonumu koyacağım. Ve bu arkadaş iki bin karaktere kadar tutabilsin. Ardından image, e, image dosyamızın yolunun tutulduğu bir e, kolon tanımlıyorum ve aynı şekilde şey vermiyorum buna, kısıtlama vermiyorum length anlamında. Not nullable aynı şekilde diğer kolonlar gibi, ancak bu kolonun bir farklı özelliği var. Default özelliği var. Yani herhangi bir resim yüklenmezse default olarak şu karakteri o kolona koy diyorum arkadaşlar. Default P N G olarak şu karakteri o kolona koy diyorum. Ve daha sonrasında bir de is publish vardı, hatırlıyorsunuz. Yani yayında mı yayında değil mi? Bu arkadaşın tipi boolean. Dolayısıyla şurayı boolean olarak değiştiriyorum. Not nullable boş bırakılamaz ve default olarak da burası true değer taşıyacak benim için. Yani post yayınlandığı anda direkt olarak yayın hayatına başlamış olacak. Is publish verisi true olacak. Çok güzel. Kolon, artık migration, migration işlemimizi tamamladık. Şimdi bunu hadi veri tabanına gönderelim. Node A C migration run metodumu, şey, özür diliyorum, komutumu çalıştırdım ve migrated mesajını aldım. Hemen veri tabanımı kontrol ediyorum ve blogs veri tabanıma gelmiş oldu arkadaşlar. İşlem başarılı. Artık tamam, bu videoyu sonlandıralım. Çok fazla uzatmayalım. Bir sonraki videoda route işlemlerimizi tamamlayacağız. Başlayacağız daha doğrusu, tamamlayacağız demeyelim. Çünkü bir videoda tamamlanacak bir iş değil. Ee, başlayacağız. Kullanıcının authentication route'larını tanımlamaya başlayacağız bir sonraki videoda. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.